Merhabalar, 25 Eylül 2023 sabahından herkese günaydın. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Kripto raporunda bugün neleri konuşuyoruz? Kısaca değerlendirerek başlayalım. İlk olarak piyasa ve verilere bir göz atıyoruz. Ardından haber akışı ve en son teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. MEXC platformumuzda piyasa verilerinde hafta kapanışıyla beraber ufak bir geri çekilmeyle birlikte düşüş yönlü kırmızı bir tablonun hakim olduğunu söylememiz mümkün. Diğer taraftan Bitcoin, Ethereum ve MX fiyatlarının son 24 saatlik fiyat değişim oranlarına baktığımızda ise hafta kapanışından sonra Bitcoin tarafına özellikle baktığımızda majördeki haftalık desteği koruduğunu ve 26.000 dolar seviyesi üzerinde fiyatlandığını görebilmekteyiz. Aynı zamanda Ethereum tarafına bakacak olursak da 1579 dolar seviyesinde fiyatlanırken yaklaşık %0.70 değer kaybettiğini ve MX fiyatına baktığımızda ise Bitcoin ve Ethereum'a paralel bir şekilde ilerleyerek 2.12 seviyesinde hareket ettiğini söylememiz mümkün. Tabii yine MEXC platformumuz üzerinden genel olarak piyasayı değerlendirecek olursak burada 27.000 dolar seviyesinin kırılımı ile beraber mevcut geri çekilmeye karşılık satıcıların alıcıları oranla bir adım önde olduğunu belirtebiliriz. Yine MEXC platformumuz üzerinden trend karşılaştırması verilerinde ise Nasdaq ve altın tarafında negatif bir ayrışma mevcutken hafta açılışıyla beraber fiyatlanma üzerinde makro taraftaki gelişmelerin etkileri önemli olacak dedikten sonra biraz da makro verilere geçmek istiyorum. Makro tarafta hareketli bir haftaya giriş yaptık. Bugün Avrupa Merkez Bankası Başkanı konuşacak. Perşembe günü itibariyle ABD tarafına gayri safi yurt içi hasıla, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve FED bilançosunun gelmesi takip edilecek. Ayrıca aynı gün FED Başkanı Powell'ın konuşması da bekleniyor. Cuma günü ise çekirdek kişisel tüketim harcamaları verisi gelecek. Veri, fiyat listesi, besin ve enerji haricinde mallar ve hizmetler satın alındığı zaman tüketiciler tarafından karşılaşılan enflasyon oranını belirlenmesi nedeniyle önemli görülüyor dedikten sonra ek olarak çarşamba günü saat 17'de SEC Başkanı Temsilciler Meclisi'nde konuşacak. Cuma günü popüler altcoin projesi XRP'de yakın markaja giriyor. Zira Ripple ekibi özet karar ile gelen mahkeme zaferini kutlamak için de New York'ta bir etkinlik düzenleyecek dedikten sonra haber akışına geçecek olursak Kripto para piyasaları görece yavaş bir haber akışının olduğu 48 saati geride bıraktı. Ünlü fon yöneticisi kripto para piyasalarına giriş için doğru zaman başlıklı içeriğimize geçecek olursak, Andreessen Horowitz'in eski ortağı Katie Haun, mevcut zamanın kripto para yatırımı yapmak için doğru bir tercih olduğunu ifade etti. Haun Ventures aracılığıyla 1,5 milyar dolarlık kripto para fonu toplamayı başaran Haun, ayı sezonu sektöre yatırım yaparak geçirdiklerini altını çizdi. Fon yöneticisi kulağa biraz tuhaf geleceğini biliyorum ama düşüş dönemlerinin bu alana yatırım yapmak için gerçekten iyi bir zaman olduğunu düşünüyoruz dedi. Ayrıca Haun, SEC'nin açtığı davaları işaret ederek düzenleyici kurumun bu işten galip çıkamayacağını da ifade etti. Ve bir diğer önemli haber başlığımıza geçecek olursak, Ethereum yeniden enflasyonist mi oluyor sorusuna cevap olarak on-chain veri sağlayıcısı Santiment 23 Eylül itibariyle Ethereum ağ ücretlerinin işlem başına 1,15 dolar ile 2023'teki en düşük seviyesine gerilediğini bildirdi. Veriler azalan ağ faaliyetine ve Ethereum arzının enflasyona döndüğüne işaret ediyor. Ancak Santiment analistleri mevcut işlem ücret düşüşünün fayda getireceğini ve bunun neticesinde Ethereum'un piyasa değerinde iyileşme görülebileceğini ileri sürdü. Ultrasound Money verilerine göre ise son 7 gün içinde Ethereum'un arzı 6.371 Ethereum artmış durumda. Ve haber başlığımızdaki içerikleri bitirdikten sonra hafta kapanışıyla birlikte tekrardan Bitcoin ve Ethereum ve MX token'in biraz teknik görünümüne nitelendirecek ve değerlendirecek olursak Bitcoin tarafındaki özellikle haftalıktaki mevcut durumda ve lineer ölçekte baktığımızda özellikle burada da gördüğümüz gibi yükselen trendi hala koruduğunu ve buradaki önemli aslında MA50'den de fiyatın destek aldığı görülmekte. Olası senaryoları değerlendirecek olursak hem direnç bölgesi hem de haftalıktaki MA200 burada mor çizgiye denk gelen seviyeye tepki aldığını fiyatın görebiliyoruz. Buranın tabi üzerinde haftalık kapanış yapması durumunda olumlu senaryo devreye geçeceği gibi yukarı doğru bir ivme ile beraber 30 ve 31 bandından tekrardan bahsetmemiz mümkün olacaktır. Aksi takdirde olumsuz senaryoda ise MA50'nin aşağıya doğru kırılmasıyla beraber 22 altındaki 22 bin dolar altındaki kapanışlarla beraber de alt destek bölgesine hızlı bir şekilde geçiş sağlayabilir ki burada satıcıların devreye girmesiyle sert bir satış etkisi yaratabilir dedikten sonra hemen bir diğer taraftan Ethereum'a geçmek istiyorum.
Ethereum tarafına baktığımızda ise Bitcoin'den çok az farklı olarak EMA 50 ve hem de 200 EMA'nın haftalıkta altında fiyatlandığını burada görebiliyoruz. Tabi burada hala yükseliş trendini koruyor. Fakat burada önemli destek bölgesi aynı zamanda kanalın alt bandı olan yükselen kanalın 1411 altındaki kapanışlara haftalık olarak özellikle dikkat etmek gerekecektir. Buradaki haftalığı koruduğu takdirde alıcılar tekrardan yukarıya doğru fiyatı taşıyabilme olasılığı da masada mevcut. 1852 ilk direnç bölgesi olarak takip edilebilir dedikten sonra hemen MX tokenine geçmek istiyorum. Evet, MX tokenine geçtiğimizde ise burada da gördüğümüz gibi 3.7 seviyesinden gelen haftalıkta özellikle baktığımızda geri çekilmeyle birlikte dip seviyesini yaptıktan sonra yükseliş ivmesini kazanarak tekrardan 3.44'ten bir geri çekilme söz konusu. Düşüşten sonra yükselen dip fiyatları ve yükselen tepelerle birlikte tekrardan trendi aşağıya doğru çekerek önemli destek bölgesine yakın bir seviyede fiyatlandığını görebiliyoruz. Tabi burada aslında MA200 bölgesi önemli olacak. Buradaki 1.89 aynı zamanda destek bölgesi ve düzeltme bölgesi olan Fibonacci hem de MA50'nin üzerinde kalması durumunda fiyatın yukarıya doğru bir ivme hareketi görebiliriz. Fakat burada tekrardan geri çekilme söz konusu olması durumunda da düşüş trendinin tekrardan devamı ile beraber düzeltmeden geçerek tekrardan geri çekilmenin oluşabileceği söz konusu. MACD tarafına baktığımda ise hala alış yönlü bir sinyalinde oluşmadığı özellikle haftalık dilimde görülebilmekte. Bir diğer taraftan borsamızda özellikle devam eden Launchpad etkinliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Borsamızda devam eden Launchpad etkinliklerine baktığımızda ilk karşımıza çıkan burada da iOS ve Firm Seed için MX Token taahhüt süresinin devam ettiği görülüyor. iOS ve Firm Seed MEXC üzerinde ilk listelemesi gerçekleştirilecek. Siz de MX Token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz dedikten sonra yine bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna yaklaştık. Sizler de MEXC Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Yarın kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.